Merhaba arkadaşlar. Acısız dövme siliyorsak hiç acı yok demiyoruz. İlla ki vardır. Çünkü herkesin acı eşiği birbirinden farklı. Ama elimizde tabii ki soğuk hava dediğimiz bu olay var. Soğuk hava acıyı çok fazla kesiyor. Çünkü eksi dereceye kadar iniyor. Zaten hep şunu söylüyoruz. Acı anlık bir acı olduğu için çektiğim anda nasıl bitiyor değil mi?
Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok. Şimdi bu gölge ve kontür yoğunluğu olan bir dövme. Geldiğinde çok acıyacağını söylüyordun. Evet, acıyacak mı, acıyacak mı, acıyacak mı? Ama eminim düşündüğün kadar değil.
Yok, düşündüğüm kadar değil.
Yani çünkü hani biz yakarak dövme silmiyoruz, kanatmıyoruz, dokuda patlama olmuyor.
Hı hı.
Yani bu tür şeyler olmadığı için çok seni rahatsız etmiyor ama zaten durduğum anda bitiyor.
Bitiyor, hiçbir şey yok.
Hafif bir sızlama başlıyor. O da zonklama dediğimiz olay.
Hı hı.
Ondan sonra belli bir süre sonra krem sürdükten sonra o da geçiyor.
Aynen.
Şimdi bir de bundaki olay şudur. Bayağı büyük büyük işlem yaptığımız için, kalıp kalıp attığımız için boyayı daha böyle canının yanmasını daha çok parçalayarak işlem yapıyoruz. Arkadaşlar sistemimiz şu. Tamamen boyayı moleküllerine bölerek yok etmesi. Hiçbir şekilde boyayı kana karıştırmadan, çünkü içerisindeki maddenin ne olduğunu bilmeden, yani kalem mürekkebi mi, dövme boyası mı bunu bilmeden, bu yüzden moleküllerine bölme yöntemini kullanıyoruz. Bu da dövmenin silimini de hızlandırıyor. Çünkü içeri kusturmak bir yöntemdir ama iyi bir yöntem değildir. Çünkü içeri kusturarak sildiğimiz dövmelerde kimyasal madde varsa ki ileride hasta eder insanları. Ama bunda öyle bir sorun yok. Çünkü yıllardır kullandığımız sistemler hemen hemen birbirine çok benzerleri. Bitmek üzere. Ama bana dur bile demedin yani.
Evet.
Bana dur bile demedin.
<laughs>
Arkadaşlar bizden bu kadar.
Bitti.